Tam
Benim şey replik için diyorum bu arada. Neyse söylemeyeyim şimdi. Yanlış anlaşılır sonra.
Söyleme şimdi, yanlış anlaşılır.
Yanlış. Benim tuttuğum
Nida sen ne alıyorsun?
Me- arkadaşlar Medcezir'i çok izliyorum da. Yaman Koper.
Nida sen ne alıyorsun? Nida. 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 Sen ne alıyorsun?
Sen niye elli defa Nida diyorsun duyurmak için?
Duymuyor ki yani, cevap vermiyor. Alınmaya başlıyorum.
Şuraya bak, acil acil. Anlatacağım. Evet. Evet.
Niye o kadar büyük tepki verdikten sonra şey yapıyorsun?
Hayır hayır. Sen de alışırsın artık, yalan yok. De. Biriyle kar. Ne oldu?
Ne oldu?
Ne oldu?
Sipariş verdiniz mi siz?
Ben Damla'yı bekliyorum.
Ben de Nida'yı bekliyorum.
Vereceğim ben şimdi.
Nida sipariş versin.
Aynen, biz Damla'yı bekliyoruz.
Nida da sipariş versin.
Ben Furkan'ı bekliyorum.
Ben Damla'yı bekliyorum.
Bunları bekliyorum.
Ee, hmm, beklemiyorum.
Beklemiyor. Arkadaşlar beğenin yayını. Değil.
El kat.
Oğlum ne dedin? Duydun mu? Oha.
El kat.
Ne diyor?
Ay, el kat. El kadın çikolatası. Merhaba El kat. El kadı mı alsak?
He?
El kat.
Alalım mı? Chatten birini alayım.
El kadı alalım, el kadı.
Furkan çağırsana birini.
Ne?
Sipariş verelim.
El kat mı geldi?
Yo.
El kat gelmedi.
Nida
Merhaba.
El kat.
senin ailen. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın abim?
İyiyim abi.